Merhaba arkadaşlar, hepiniz sınıf pikniğimize hoş geldiniz. Biz beşinci sınıf tıp öğrencileri olarak mezun olmadan önce böyle bir piknik yapmaya karar verdik. Sınıfça kah güldük, kah ağladık. Bazen hatalar yaptık, bazen çok mutlu anlarımız oldu. Mutluluktan ağladığımız zamanlar da oldu. Ve biz de yavaş yavaş mezun olmaya yaklaştıkça, birbirimize olan hüznümüz arttıkça böyle bir piknik yapmaya karar verdik. Bu pikniğimizi de aslında bitirme gibi yapmaya çalıştık. Bitirme tıp fakültesi öğrencileri bilir. Asistanların tez sunumundan sonra yaptıkları yemeğin adı aslında böyle gün yemeklerinden oluşuyor. Burada hamamımızı test ettik. Topumuzu test ettik. Şimdi tadım vakti. Çok güzel yiyecekler yapmış arkadaşlar. Yavaş yavaş tabii hüzün çökmeye başladı. Büyümüşüz. Gerçekten büyümüşüz. Aradan beş yıl geçmiş. Şimdi topu arkadaşlara atıyorum. Evet hocam.
Zaman zaman kavga ettik, zaman zaman birbirimizi sevdik, birbirimizin arkasından da konuştuk. Toksik bir sınıf olduk ama yine de buradayız.
Toksik olmayanlarla beraber.
Ama buradayız. Çek, çekirdek, çekirdek tayfa olarak kaldık.
Teşekkür ederiz Ebrar.
Parti problemi
Emirhan, sen bir şey söylemek ister misin?
Ama güzel.
Aksel?
Yeterli.
Keyifli mi? Nuri, Nuri bir şey söyle.
Dur, kolunu sallaman lazım.
Bugün Feden e, bu pikniğe katılabilmek için e, kuaför randevusunu iptal etti.
Saçım turuncu geziyorum. Bu da böyle bir fedakarlık yani.
Bravo Feden.
Evet Kemal, sen ne söylemek istersin?
Çay çok güzel olmuş. Yapanların eline sağlık.
Öyle.
Rica ederim, rica ederim.
Annem bol bol kozalak, biraz da meyve toplayın dedi.
Hayır salak. Annem bol bol meyve, biraz da kozalak toplayın.
Mangalı yaptık, çay koyduk derken birden yağmur yağmaya başladı ve hepimiz sırılsıklam olduk. Sonrasında Durma Yağmur Durma şarkısı eşliğinde yağmuru beklemeye başladık. Sonra bir haber daha aldık. Nükleer sınavı pazartesiden cumaya alınmıştı. Çalışmak için sadece on saatimiz vardı ve uyumadan ders çalıştık. Çalıştık, çalıştık. Burada garip garip hareketler yapıyoruz. Sözlüğe hazırlanıyoruz bu arada. Hani bu kadar eğlendikten sonra bu sınava girmek çok manidar oldu. Her şey çok güzeldi. Teşekkür ederiz.